Hocam merhaba. Issız Adam filmiyle gündeme gelen bir konudan bahsedelim isterseniz bu hafta. Bağlanma problemi. İnsanlar neden bağlanmaktan korkarlar ve bağlanmak ilişkileri hangi seviyelerde, hangi ölçüde nasıl etkiliyor?
Bir çocuk hayatı annesinin gözlerinde kendi varlığını fark ederek, daha sonra annesinin dokunuşlarında o varlığı hissederek temel bağlanmasını yapar. Anne ile kurulan bu ilişki ya güvenlidir ya güvensizdir. Anne ile kurulan bu ilişkide güvensizlik varsa çocuk bir dehşet yaşar, bir terör yaşar. Ve çocuk bu terör karşısında ya annesine tekrar yapışır, ya annesinden korkmaya başlar ya da annesiyle ilgili bağlanma sürecinden vazgeçer ve kayıtsız olur. O nedenle üç tip bağlanma stili vardır. Kaygılı dediğimiz yapışkanlar, korkulu dediğimiz kendini değersiz hissedenler ve kayıtsız dediğimiz uzak duranlar ve işkolik olanlar diye. Bu üç tip güvensiz bağlanma stili hem cinsel yaşamı hem evlilik ve ilişki yaşamını maalesef çok olumsuz etkileyebilir. Ve bizler kaygılı olduğumuzda sürekli terk edilme dehşeti ve terörü içerisinde ötekine yapışarak, ötekini bunaltarak aslında bizi terk edecek hale getiririz. Korkulu olduğumuzda ise kendimizi değersiz hissederiz, partnerimizin bize değer vermediğini düşünürüz ve bu değersizlik duygusu bütün ilişkiyi ele geçirir. Kayıtsız olduğumuz zaman da kimseye güvenmez, kendimize güveniriz ve tek başımıza olmayı seçeriz ve ıssız adam oluruz.
Aslında böyle biraz süreçlere daha yakın mercekten bakacak olursak ilişkinin başlangıcında bu bağlanma problemleriyle alakalı bir takım sinyalleri alıyoruz. Fakat görmezden mi geliyoruz? Ya da bu bağlanma sorununda insanlar ilişki içerisinde çözmeye mi çalışıyorlar? Çözemedikleri için mi kaçıyorlar acaba?
Şöyle, bizi hasta eden ilişkilerdir. Bizi iyi edecek olan da yeni ilişkilerdir. O nedenle biz aslında kendi içimizdeki hastalığı iyileştirmek için yakın ilişkilere giriyoruz. Ve bu ilişkilerin en doğrusu ve en çok toplum tarafından kabul edileni de evliliktir. Ama evlenmeden önce insanlar flört ederlerken aslında gerçek kendiliklerini de ortaya koyarlar. Ama evlendikten sonra bağlanma paniğinin ve dehşetinin içine düşerler. Tabii ki evlenmeden önce de bunun ilk işaretleri görülür. Ama o ilişkinin sıcaklığı, tazeliği ve yeni başlangıcı olması sebebiyle bunlar çoğu zaman görmezden gelinir. Ama evlilik terapisine gelen çiftlerde biz hep şunu görmüşüzdür. Ya hocam işte baştan belirtileri vardı ama ben o zaman evlenince bunlar geçer diye düşündüm. Ya da o zaman çok önemsemedim. Bu kadar büyük sorunlara yol açacağını düşünemedim gibi geri bildirimleri de maalesef alıyoruz.
Evet, peki burada çiftler bir bağlanma problemiyle karşı karşıya kaldıklarında e, Ne gibi tepkiler veriyorlar? Olası bir takım tepki senaryolarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki dediğim gibi öncelikle bağlanma stiline göre bu senaryolar değişiyor. Kaygılı dediklerimiz ötekine güvenir ama kendine güvenmezler. Hayata güvenir ama kendilerine güvenmezler. Ben sensiz yapamam şeklinde bir algıyla ilişkiye girerler. Ve sürekli bir yapışkanlık içerisindedirler. Çünkü yapışırsam, onunla hep olursam, ondan hiç ayrılmazsam o zaman beni terk etmez gibi bir savunma algısı içerisinde ilişkide bir yapışkanlık meydana getirir. Değersiz olan korkulu bağlanma stilinde ise insanlar kendilerini değersiz hissederler, kendilerine güvenmezler, hayata güvenmezler, partnerine güvenmezler. Bundan dolayı da sürekli bir terk edilme durumu içindedirler ama bir öncekinden farklı olarak değersiz olduğu için terk edileceğini düşünmeye başlar ve bu değersizlik üstüne kurulu bir çatışma alanı yaratır. Kayıtsız dediğimiz ıssız adamlarda ise kişi kendine güvenir ama ötekilerine güvenmez. Ve işkolik olur, kendini daha çok işe güce adar ve onun için davranışlar duygulardan daha önemli bir hale gelir. Ve cinsellik sadece bir ihtiyaç giderilmesidir ve onu da duygusuzca yaşamaya bir e, yönelim vardır bu bağlanma stilinde. Bundan dolayı da kayıtsız bağlanmalarda cinselliğin böyle sevişmesi sadece birliktelik üstüne kurulduğu ve cinsellik sonrası hemen ortamın terk edildiği, işte o Issız Adam filmindeki Alper karakterinin gerçekten çok güzel bir kurgulandığını biz görüyoruz ve o ıssız adamlar aslında çok yaygın. Neredeyse her on erkekten birinin ıssız adam olduğunu da e, o erkeklerle birlikte olan kadınlar doğruluyorlar.
Burada hep bir arayış var ama, değil mi? Yani bu ıssız adamlar ya da ıssız kadınlar bir şeyi arıyorlar ve bunu bulamayacaklarını bile bile belki arıyorlar. Ve bir ilişki içerisinde bunu elde edemeyince de başka bir limanda kendilerini buluyorlar. Bu travma aslında tekrarlanan, sürekli birbirini tekrarlayan bir döngü şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunun tedavisinde ya da iyileştirilmesinde ilk adım sizce ne olmalı ve nereden başlanmalı?
Öncelikle problemin varlığını kabul etmek en önemli adımdır. Çünkü çoğu insan bu e, savunma içerikli davranışlarının, yani hem geçmişte anneleriyle kuramadıkları güvenli ilişki arayışı ve arzusu var, hem de bu kuramadıkları güvensiz, e, şey, kuramadıkları bu güvenli ilişkinin yarattığı sonuçlardan kendilerini korumak için geliştirdikleri savunmalar var. Bütün bunlar ne yapıyor? O kişileri büyük bir baskı altına alıyor ve çoğu kişi kendi yaşadığını, kendi gerçekliğini gerçek kabul ediyor. Mutlak bir gerçek gibi kabul ediyor ve çoğu insan bunu bir problem olarak görmüyor. O nedenle problem olarak gördüğümüz andan itibaren önümüzde bir tedavi kapısı açılıyor.
Tabii ki evlilik terapisi, cinsel terapi bu tür problemlerde danışanlarımızın ya da bu problemi yaşayan insanların gelecekleri terapi ekolleri oluşuyor. Ha, bireysel anlamdaki problemler için de bireysel terapiye gelebilirler. Evlilik terapisine geldiklerinde, terapiste güvenli bağlandıklarında, terapi sürecine güvenli bağlandıklarında geçmişteki güvensiz bağlanma stillerini güncellemeleri ve böylece süreci bir şifalanma sürecine dönüştürüyorlar. Çünkü ben birinci doğumu annemizin, babamızın ve ailemizin içine yapılan doğum olarak görürüm. İkinci doğum evliliğe yapılan doğumdur. Üçüncü doğum da terapiye yapılan doğumdur. O yüzden sizin birinci doğumunuz ve sonrasında yaşanan travmalar evlilikte kendini gösterir ve tekrar eder. Ama evlilik terapisi, bireysel psikoterapi ya da cinsel terapiye geldiğinizde bu sizin için üçüncü doğumdur ve bu doğum yetişkin kimliğinizin, sağlıklı ilişkilerin oluştuğu bir süreç olacaktır.
Biz burada tabii kopmaktan bahsettik ama bir de kopamayan ilişkiler var. Bunun tam tersini düşünelim. İnsanların sürekli olarak yapışkan bir şekilde kendinin içinde buldukları ilişkiler. O bunun tam başka bir kutbu mudur? Yoksa bunu biz başka bir yere mi konumlandırmalıyız sizce?
İşte kayıt, e, bu kaygılı bağlanma stiline sahip insanlar kopmak istemezler. E, demin de söylediğim gibi yapıştıkları için yapışarak güvende kalmaya çalışırlar. İşte ben onu yalnız bırakırsam, ondan ayrılırsam ya da o bensiz bir şey yaparsa beni terk eder dehşeti ve teröründen dolayı sürekli bir kopamama durumu söz konusudur. Tabii ki bu karşı tarafta ciddi bir bunalım yaratabilir, büyük bir baskı yaratabilir. Bundan dolayı aldatmalar, bundan dolayı aile içi şiddet, bundan dolayı cinsel ilişki bozuklukları, bundan dolayı evlilik ve ilişki çatışmaları çok fazla abartılı bir şekilde yaşanıyor olabilir ve böylece ne senle ne sensiz durumu ortaya çıkar ve bu da dediğim gibi evlilik terapisinin ilgi alanına girer.
Evet. Bizim peki kültürümüze baktığınız zaman bu ıssız adamları büyütecek, onların varlığını çoğaltacak ne gibi yetiştirilme tarzında problemler gördünüz?
Şöyle söyleyeyim, yani bir insana bir şey yapmadan abartılı bir sevgi verilirse ya da bir insan kendi yapabileceklerini yapabilecek yaşta ve olgunluktayken annesi ya da babası onun adına, onun için her şeyi yaparsa böylece o çocuk her şeyi hak etmişlik duygusuna kapılıyor. Ve böyle biri bunalıyor aslında. Kendi özelliğini ve varlığını hissedemediği için çok bunalıyor ve kayıtsızlık geliştirebiliyor. Ya da anne mutsuz oluyor, depresif oluyor, babayla ciddi problemleri oluyor, kayınvalide problemi oluyor ya da evde dört beş tane daha çocuk oluyor. Ve anne evladına hak ettiği sevgiyi, değeri, ilgiyi, zamanı veremiyor. Böyle durumlarda da çocuklar ya korkulu bağlanma geliştiriyorlar ya kaygılı bağlanma geliştiriyorlar. Yani aslında sağlıklı bir anne baba ilişkisi yoksa O ailenin çocuk yapmadan önce o ilişkisini düzeltmesi gerekir. Ve biz bozuk aileler, bozuk çocuklar yetiştirerek bozuk bir toplum haline geldik ve bu bir döngüye girdi. Yani hastalıklı anne babaların yetiştirdiği hastalıklı insanlar yeni hastalıklı ilişkiler geliştirdiler ve böylece bu kuşaktan kuşağa aktarılan travmalara dönüştü. Ama buradan bizi dinleyen herkese sesleniyorum. Bu bir kader değil. Bunun çözümü var. Bireysel terapi, evlilik terapisi ve bunların cinsele yansımaları varsa da cinsel terapi sizin için şifa kapısıdır diyoruz.
Biz ıssız adamlarla ilgili hep aslında sonucu değerlendirdik ama sebep ben buradayım diyor ve birçok ipucu veriyor bize. Son olarak böyle bir mesaj vermek isteseniz özellikle ıssız adamlara ve ıssız adamlarla yaşayan kadınlara neler söylerdiniz?
Şunu söyleyeyim, öncelikle bir bataklık var. O bataklığın kurutulması lazım. Ama ıssız adam bir terapiye geldiğinde o bir sivrisinektir. Onun içindeki bu güvensiz bağlanma stili terapiye ve terapiste bağlanmasıyla düzelebilir. Evet, o sivrisinekten kurtulabiliriz ama bataklık kurutulmalı. İşte buradan devletimize ve yetkililerimize sesleniyorum. Evlilik öncesi mutlaka anne, baba ve eş eğitimleri yasal olarak zorunlu olmalı. Evlilik öncesi cinsel eğitim mutlaka yasal olarak zorunlu olmalı ve anaokulundan başlayarak cinsel eğitimi çocuklara vermeliyiz. Yani ailemizi sağlıklı kurarsak geleceğimiz sağlıklı olur.
Ağzınıza sağlık. Umarım güzel mesajlar verdik. Bunlar yerine ulaşmıştır. Çok teşekkür ederiz hocam.